Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk. Gebelikte su tüketimi nasıl olmalı?
Şimdi şöyle, gebelerde bizim önerimiz normalde bile bunu daha fazla istiyoruz. Mesela üç buçuk dört litreye kadar çıkarabileceği kadar, içebileceği kadar azar azar yudum yudum. Bulantı gebelikte çok sık karşılaştığımız bir durum olduğu için böyle bir seferde işte bir litre, yarım litre içmesi değil de gün içerisinde dönemi geçirebilsin gebelerimiz.
Peki fazla su içtiklerinde risk teşkil edecek bir durum var mı?
Yok, hayır. Su miktarı mesela işte beş litre altı litre abartarak içtiği bir su olursa böbrek bunu kolaylıkla tolere ediyor. Büyü, e, normalin bir buçuk katı kadar büyüyor böbrek. Özellikle ileri hafta gebeliklerde yaz dönemlerinde su tüketimi çok önemli e, bizim açımızdan. Bebeğin sağlığı açısından, bebeğin amniyon mayesi sıvısı açısından çok önemli. Bu nedenle yaz dönemlerinde gebelerin su tüketimini yaklaşık iki katı arttırmalarını öneriyoruz. Normalde bir kişi gündelik hayatında iki buçuk ya da üç litre su içmesi gerekiyor. Ama gebelerin biz bu miktarın da üstünde su tüketmelerini öneriyoruz. Çünkü yaz dönemlerinde sıcak havalarda özellikle terlemeye ve e, efora bağlı olarak su tüketimi artmakta. Bu nedenle biz hastalarımızın yaz döneminde özellikle fazla miktarda su tüketmesini öneriyoruz. Gebelerde bir su tüketme problemi olabiliyor. Çünkü gebelerde bulantı, kusma çok sık karşılaştığımız bir durum. Özellikle erken dönemlerde. Bu nedenle suyu tüketirken böyle bir seferde böyle bardak bardak içme yerine azar azar yudum yudum gün içerisine yayarak ama total su miktarını üç buçuk dört litrenin altına düşürmemelerini öneriyoruz. Ee, gebeler açısından su tüketimi bizim açımızdan çok önemli. Böbrek fonksiyonları açısından da çok önemli. Gebelikte böbrek fonksiyonları, e, glomerüler filtrasyon dediğimiz süzme fonksiyonu yüksek olduğu için bunlarda e, süzme olayı normalden daha fazla oluyor. Bu nedenle kreatin ve üre miktarları normalin altına düşüyor. Bu da sağlıklı bir durum aslında. Böbrek e, hacminde de bir buçuk katına kadar bir büyüme olduğu için fonksiyonlar e, böbrekler açısından önemli bir şey. Bu nedenle su miktarını arttırmak bizim açımızdan, bebeğin sağlığı açısından çok önemli. Yaz aylarında özellikle tatile giden gebelerimize biz mesela çok e, önem veriyoruz. Güne, güneş altında çok kalmamalarını öneriyoruz. Gölgede denize girmelerini istiyoruz. Deniz kenarında dinlenirken de mutlaka şezlongda güneş altında değil de gölgede dinlenmelerini öneriyoruz. Meyve ve sulu şeyleri bol miktarda tüketmelerini öneriyoruz. Güneş çarpmalarına karşı dikkatli olmaları, güneş koruyucu kullanmalarını öneriyoruz. Şapka takmalarını öneriyoruz. Özellikle sokakta yürürken de şapka takarak yürümelerini öneriyoruz. Amniyon mayi miktarını, yani bebeğin e, su miktarını arttırmış oluyorsun. Hem de yaz dönemi sıcaktan dolayı terlemeye bağlı olarak